Çoktan geçmişti yaralarım, seni ondan aramadım. Oralarda bir yerdeydin fakat asla bulamadım. Gidişine baka kaldım, hasretin avucumda. Hala beklerim gelsen, uzansan başucuma. Geçmişti yaralarım, seni ondan aramadım. Oralarda bir yerdeydin fakat asla bulamadım. Gidişine baka kaldım, hasretin avucumda. Hala beklerim gelsen, uzansam başucuma. Sevme benim gibi, bakma benim gibi, öpme unutamam mı? Yolumuz dikenli, bu yüzden gidersin. Söyle peki asla seni unutamam mı? Yalan olur her şeyi, doğru çıkar gerçek sanıyorsun anlattıklarımı abartı. Benimle hiç gelme, beni tercih etme, çünkü benim yolum fazlasıyla karanlık. Aşkımız efsane, dillere destan. Senle bir sahne, gecemiz esrarengiz. Dönüşüm yakın fakat hep mahvettin gençliğimi, o yoluna heba ettim. Heba ettim, gençliği o yoluna heba ettim. Ama sen mahvettin. Çoktan geçmişti yaralarım, seni ondan aramadım. Oralarda bir yerdeydin fakat asla bulamadım. Gidişine baka kaldım, hasretin avucumda. Hala beklerim gelsen, uzansan başucuma. Geçmişti yaralarım, seni ondan aramadım. Oralarda bir yerdeydin fakat asla bulamadım. Gidişine baka kaldım, hasretin avucumda. Hala beklerim gelsen, uzansam başucuma.